Bugün elektrik tasarrufu kontrolü projesinden meslektaşlarımız konuğumuz olacak. Elektrik tasarrufu kontrolü ne anlama geliyor? Bu projenin yardımıyla katılımcılarımız evlerinde elektrik tasarrufu yapabilir ve her şeyden önce paradan tasarruf edebilirler. FEM'in katılımcıları hizmetlerinizden hangi durumlarda faydalanabilir? Bunu sadece geçim sıkıntısı çeken kişilere sunma iznimiz var. Yani vatandaşlık ödeneği, konut yardımı, temel gelir desteği, çocuk yardımı almaları ve değişim eşiğinin altında bir gelire sahip olmaları gerekiyor. Müşterinin evine gittiğinizde tam olarak ne olur? Elektrikli aletlerini kontrol ederiz ve müşterinin enerji tasarrufu yapabileceği durumları tespit etmeye çalışırız. Eyleme geçme ihtiyacı olduğunu tespit ederseniz ne gibi yardımlarda bulunursunuz? Ücretsiz LED ampuller, su tasarrufu sağlayan ürünler, şalterli prizler ve alan ısıtma gereksinimlerini azaltmaya yardımcı olmak için ısı tasarrufu sağlayan yardımcılarla yardımcı olabiliriz. Yeni cihazların satın alınması gerekliliği durumunda sübvansiyonlar var. Bu sübvansiyonları açıklar mısınız? Bu sübvansiyonu sadece soğutma cihazları için sunuyoruz. Bir cihaz 10 yıldan daha eski ise ve yenisini satın almak yılda en az 200 kWh tasarrufu sağlayacaksa yeni satın alma sübvanse edilir. 1 ve 2 kişilik haneler 100 avro alır. 3 ve 4 kişilik haneler 150 avro alır. Ve 5 veya daha fazla kişi 200 avro alır. Tavsiyelere uyulduğunda her ay çok para tasarruf edilebilir. Kişi başına ayda ortalama 10 avro tasarruf etmek mümkündür.